Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağım. Tam 33 kademe, yani 33. kademeye kadar kastım. Gördüğünüz gibi. Ve bugün bunları açacağız. Fang diye bir hesap kurdum daha bugün. <coughs> 3 saat önce kurdum. Ve çok kolay kastım yani. Çünkü bir sürü görev vardı ama hepsini aslında 45. kademeye kadar yapayım diye düşünüyordum da o da sonra da ona çok olur dedim. Ben de 33. kademeye kadar yaptım. Şimdi açmaya başlayalım ama ilk önce bir oranlara bakalım. Bakalım. Efsanevi oranı bence iyi. 0.1. Hadi başlayalım. İlk önce yine normallerden. İlk önce savaş ve büyükleri açınca megalara oran geliyor. Yani karakter çıkma oranı daha da fazlalaşıyor. Alalım. Şunu da alalım. Tamam. Başka var mı? Bir bakalım. Güç puanları dursun. Çünkü karakter çıkarsa o gelen karaktere veririz. Tamam. Şimdi başlayalım. Savaş kutularından. Hay, ilk kutudan Poco. Yeah. İlk savaş kutusundan hem de. Poco. <coughs> Birden şaşırdım yani. İlkten çıkması. İlk defa ilkten çıktı. Bakalım savaş kutularından başka karakter gelecek mi? Yoksa tek savaş kutusu karakteri Poco mu olacak? Bu hesap için. Yok ya, çıkmıyor. Sonuncu savaş kutusu. Yok, tamam, çıkmadı. En başa gidelim. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. 52 altın. Bir şey vermedi. 108 altın verdi. Oo. Bakalım 47. Veriyor. Ne veriyor? Rosa. Enderler bitti herhalde. Yok. Son bir tane kalmış. O da El Primo herhalde. Evet. El Primo. Devam edelim.
Büyük kutu 107 altın. Verme şansı yok. 86 yok. Hem de 2 aldı. Ondan dolayı yani çıkın 105 altın. Niye çok altın veriyorsun ya? 76 veriyor mu? Hayır. Zaten verme oranı yok ki. 114 altın. Biz az ver diyoruz. Bu Supercell inada şey. Aha! Ne veriyorsun? Daryl. İyi. İlk süper enderimiz. Sonra gidip bir büyük kutuda 59 yok, vermiyor. 74 vermedi. 54 vermedi. Son iki büyük kutumuz 96. 96'da El Primo verdi. İyi. Enderleri bitti. Sonuncu büyük kutumuz 45 altın yok, vermedi. Şimdi megalara geçiyoruz. Bir tane kod yazalım mı? Olur. Şimdi ne yazalım? Hangi kodu yazalım? Mesela Onur Bilgin'in kodu Onur. Tamam. Şimdi hadi bismillah. Bastım. Dokun gelince basacağım. Geldi. 5 yazdı. B. <coughs> 20. kademedeki mega. Hadi bismillah. 5 yazdı. Aa! Oha! Lan! Mega kutudan 5 yazdı. Edgar verdi. Oo, çok iyi. Edgar verdi. İlk destansı. Bir de en sevdiğim destansı. Edgar verdi. Sonuncu megamızı da açacağız. Bismillah. Yok, bundan da yani vermez. Bunu Edgar'a verelim. Arkadaşlar bence efsane bir kutu açılımı oldu. Bir de dükkandan 40 elmasımız arttı. Oranlar efsanevi oranı düşmüş. Yani karakteri çıktığı için. Bu da son kutumuz olsun. 28 Carl verdi. Oo, çok iyi. Edgar verdi. Toplam 6 tane karakter verdi. El Primo, Poco, Rosa, Daryl, Carl, Edgar. Arkadaşlar benim için çok iyi bir kutu açılımı videosu oldu.
İyi ki bir de büyük şey elmasla iki şuradan büyük kutu almışız dükkandan. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşmek üzere ve bye bye.